Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu geri dönüşün hatırına bir
Niye benim üstümde halimi yapıyorsunuz?
Ne?
Niye benim üstümde halimi yapıyorsunuz?
Ne?
Sana ne? Evet arkadaşlar, Herobrine Chamber'a gireceğiz bugün.
Tane.
Geri dönüşümüzün...
Evet.
Yapın.
Ya sussana bir. Geri... <laughs>
Tamam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi sıra bende. Chat'e baksana burayı zoomla.
Konuşuyor ama ya, konuşuyor.
Burayı zoomla. Chat'i zoomla.
Tamam.
Tamam, hadi başlayabiliriz. Arkadaşlar geri dönüşümüzün hatırına bir 20 like değil mi Ali?
Tamam. Evet, evet, değil mi?
Bekliyoruz. İnşallah. Amin.
Evet.
Allah, amin.
Hadi başlayalım hadi.
Al, hadi.
Girin oğlum Allah. Allah başlatsana ulan. Evet. Oy. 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 Kanka burada çekmiyor kanka. Bize bir yeri
12 saniyede gitti. 12 saniye sürdü. Bu arada bunun rekoru 12 saniye var maçta.
Bek bek. Abi ben oyundan çıktım.
Ya Emin yapma.
<laughs> Gir çık yapın, gir çık yapın.
Ben de geçmişin tavuk ajanıydım be kardeş.
Ah be.
Aa, Müslüman Steve.
Ne diyorsun Müslüman titip? Aa harbi.
Oğlum Bak burada.
Harbi.
<laughs>
Elhamdülillah. Elhamdülillah. <laughs>
Elhamdülillah.
Oh, dur.
Ha?
Doğru renkte kal.
Doğru renk.
Burası neresi?
Ben texture pack'ten dolayı
Oğlum tavuk ajanı öldü.
Evet ben de bu arada.
gittim biliyorsunuz mu?
Bende de tek pack var ama ben ölmem.
Oy.
Benim sorunum ne biliyor musun kanka? Benim yünler siyah, etrafları şey renkli.
Ha.
Ben oyunun sesini açmıyordum.
Ali bak Allah aşkına Ali.
Ay Müslümana sal. Kanka panda öldüm ben, öldüm ben. He?
Nice.
Kız var.
Evet Ali adam.
Aa Müslüman.
Ali adam Müslümana vurdu. Müslümana arkadaşlar dislike.
Aa double yiyorum.
Ali, Ali arkalayını
Öldüm. Öldü.
<laughs>
Kıza tecavüz koş.
ne diyorsun Ali?
Batu bir tane vur.
Ali ne diyorsun Ali? Hangi takımdasınız?
Mavi.
Ben mavi.
Ben niye kırmızıyım?
Evet yeter.
Salın beni.
Kanka.
Kanka, Emir her oyunda farklı kanka.
Harbi. İstanbul Guys'e kim?
Beni vuran kimdi?
Beni vuran da kimdi?
Ben yanlışlıkla birini vurdum sanırım ama kimi vurdum bilmiyorum. Oğlum ne yapıyorsunuz? Adam arkanızda Batu. Ne yapıyor Batu?
Minato.
Nice.
Oğlum Müslüman önüme geçti. Sesleri açamıyorum.
Kolaydı.
Ha? Ha?
Oha.
Hangi takım?
Mavi.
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 Kırmızı.
Emin niye bizi satıyorsun ya terbiyesiz herif?
Hocam. Hocam ayıp oluyor hocam.
Kanka VS'ye geldiğimizde Yıldırım Nefesi birinci form atacağım onu. Milleti öyle keseceğim.
Tamam.
Kıracağım.
Aferin abi.
Ha, bu nere?
Kan kırmızı.
Emin sen niye bizden ayrı takımda oluyorsun her zaman? Oğlum bak
Bilmiyorum.
Harbi ya.
Emin bizden aynı takımda olursa video biter.
Benim lanet.
Oğlum sizde yokmuş puan.
Ama.
Tam biri öldü. Pandadan kurtarın beni.
Müslüman Steve. Müslüman Steve. Panda.
Lan Batu sal beni.
Gay panda. Gay panda.
Ha panda beni öldürdü.
Aa, pandayı ölüp panda.
Serkan ist mein Gott. Serkan ist mein Gott.
Biz iman kardeşleriyiz.
Müslüm bana savaş açtı. Hayır, hayır. Batu.
Panda gitti Emin.
Tamam gel lan gel. Ya adam akıllı vs atalım.
Hayır hayır hayır.
Adam akıllı vs atalım gel lan.
Hayır Batu'ya.
Adam önüme gideceğim yere
Ah.
Ne oldu?
kırdı. Gay panda.
Serkan ist mein Gott. Serkan ist mein Gott. Serkan ist mein Gott.
Müslüman Steve'e bak oğlum, çok rahat.
Çok rahat, çok profesyonel.
Ben öldüm mü?
Ben öldüm mü diyor. Adam da öldünüz mü?
<laughs>
O yüzden öldüm diye söyledim. Sen öldün mü? Anne bitti.
Anne bitti.
Anne.
Oğlum beni aşağı atan gaydir ya. Lan panda çıkarsa ağlarım bu arada.
Ben sadece etrafta dönüp herkese şamar atıyorum. Ben gay.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Ay, o helal lan Ali. Helal lan Ali. Helal lan Ali.
Helal lan Ali. Helal lan Ali.
TNT'lerden kaçma.
TNT'lerden mi?
Ah.
Panda nerede?
Panda, panda da, panda da, panda da.
Bana vurma, bana verme, bana verme.
Ah Ali.
Adam ya adam. Ali.
Müslüman ölecek.
<laughs> Ali.
Ne?
TNT. Oh.
Bir çok iyi. Çok iyi değil miydi ama yaptığım şey?
Bana mı? Batu mu verdi bana?
İkisi birlikte yok ettik yani birbirlerini.
Bana kim verdi?
Hayır abi, hayır ya, hayır ya. Buraya Ali çok iyi yapıyordu bunu. Evet.
Ya!
Ezdi.
<laughs> Müslim gördünüz mü arkadaşlar? Müslim intihar. En tepeye ulaş. Abi ben.
Ali hep onları bitiriyor.
Abi herife bak.
Yine Ali kazandı değil mi?
<laughs> Bakayım. Aa biri.
Süpermen beni. Ali adam tim tim Ali adam tim Ali adam tim.
Tamam.
Adam team.
Saldırı saldırı.
Müslim. Ali yapma Ali.
Ali ile team yapmazsan ölüyorsun ha.
Ben kızın peşindeyim.
Otomatik.
<laughs>
Kanka kızı kız al kız al.
Ha, al kızı al al. Lan.
Oğlum o kız ölecek. Ölmüyor.
Ali kız hater'ı.
Ben nasıl öldüm?
<laughs> Bilmiyorum. Hayır bari sen nasıl öldün ya?
Kaan, Emin Emin bugün bitecek mi?
Emre hala kıza saldırıyor.
Ha, bitti.
Ha,
Dur tim
Ali bize dalma bak. Baş. Evet. Tim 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 tim.
Yıldırım nefesi birinci form. Allah helal. Şimdi Müslümanla vs atacağım. Gel buraya.
Ha, Müslüman vs.
Ben daha 2 vs 1 2 vs 1 attım. Müslümanın canı az.
Oh gel lan.
Hayır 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 hayır. Ben istemiyorum.
Ama niye hep sana ben kalıyorum?
Ama ben boşluğa düşeceğim şimdi bak. Sorun o.
Kanka ben 2-3 kere bokla ona gittim ve birinci.
Ha hayır ya, hayır abi ben bu benim antim ya gerçekten.
Kazanacak mı dedi ya.
Hayır ah.
Bu arada kanka bu oyunda bak bu oyunda şanslı ve FPS yüksek olan kazanır.
Yani sen kazanırsın.
Ben şanslıyım.
Bu arada bunda çok iyiydim ya en son girdiğimizde. Ama şimdi
Ama ortadakine direkt oturuyorum bu arada.
Arkadaşlar bu arada 20 like bekliyoruz. Söyleyeyim yani atmayan ne olsun?
Aklım cümle gitsin.
Fuze Nike. Fuze Nike. Sponsor. Oy.
Ayka sponsor oldu.
<laughs> Huni.
Bu ne?
<laughs> Ne?
Bir dakika.
Yaptım. Ali anca PvP bil var ya Ali.
Ben ne yaptım?
Anca PvP bil.
<laughs> Harbi.
Abi bu gelmesin.
Yeşil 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 yeşil.
Bu gelmesin ya. Bu gelmesin ya.
Yeşil ya yeşil ya.
Ben 2 dakika tekstür peki çıkarıyorum arkadaşlar. Orman ağacı.
Tamam. Yanlışı kırdım.
<laughs> Uy. Botu ya
Ha, benimki gelirse o video biter.
abi çok gittim işte, orada bir duracaktım. O Ali abi ya.
Bitti.
Evet arkadaşlar, büyük çatışma devam ediyor şu anda. Burada Fuzen 2 AFK o TNT yayıyor. Tam kafama geldi ya. Abi, ah.
Ya benim de ya.
Oh. Pardon. Panda. Oh. Ah Müslim. Hayır. Görüşürüz Müslim. Üzgünüm. Kıza da ölüm. Bu şey pardon.
Şey aa!
Öldür öldür oğlum, öldür diye attım.
<laughs> Görmedim ki.
Ben öldürürüm. Al o zaman sana, sen de öleceksin.
Dayı bak ben seni arkalamadım orada. Sen bana ne yapıyorsun şimdi?
Abi tamam, özür dilerim, yapma.
<laughs> Zor.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı.
Görüşürüz arkadaşlar.
20 like bekliyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Abone olmayı da unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizce geri dönüş nasıl olmuş? Tabii bir geri dönüş kısa süreli olacak. Çünkü LGS gelecek. Biz şu an yaz tatili boyunca video yapmaya çalışacağız ama dershaneye gidiyoruz. LGS'ye yaklaşıyor. Yani bayağı sorunlu olacak söyleyeyim. Yine bırakabiliriz. Ama yine böyle anılar olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.